Evet, hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl ki arz ahalisine, yer insanlara, yerin üzerindeki insanlara inşikak-ı kamer mucizesini göstermiş. Öyle de semavat ahalisine miracı mucize-i kübrasını göstermiştir. Yerdeki insanlara neyi gösteriyor? Gökteki ayın yarılması mucizesini Allah Allah'ın emriyle. Zaten şu da var, yani şöyle şöyle söylemekte, hatırlatmakta fayda var. Mucizeleri yaratan Allah Celle Celaluhu. Her mucizeyi yaratan Allah. Evliyalara kerametleri veren Allah. Allah yapıyor. Mecbur kalıyor adam. Geliyor alay ediyor, dinle, inkar ediyor. E, inanacağım diyor ya. Şu ağaç yürüsün diyor yani. E, yürüyor ağaç. Yine inanmıyorlar. Kim inanıyor, kim inanmıyor. Şimdi ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. O müşriklerin gözlerine o toprağı sen atmadın ya Resulallah. Ben attım diyor Rabbül Alemin. Her şeyi mucize ama ne yapıyor? Peygamberin eliyle gerçekleştiriyor. Evliyasının eliyle kerameti gerçekleştiriyor. Yoksa bir insanın vücudundan on parmağından su fışkıracak, bin beş yüz kişilik orduyu doyuracak, göbe çıkacak, bilmem ne, şuradan yolda zor yürüyoruz yahu. Bunlar hepsi Allah'ın yarattığı, yaptığı mucizeler ama sevdiği kulların hatırı için, insanların hidayete de gelip ikna olup inanmaları için yap, insanlık için yapılıyor. Evet. Evet. Öyle de şu semavat ehli, ha yer ehline gökteki ayı yararak mucize gösteriyor. Sema ehline de efendim sema ehline ne yapıyor? Miracı mucize-i ekberini göstermiştir. İşte miraç denilen şu mucize, mucize-i azamı, büyük mucizeyi otuz birinci sözü olan Miraç Risalesine havale ederiz. Çünkü o risale o mucize-i kübrayı, o mucize-i kübrayı ne kadar nurani ve âli ve doğru olduğunu kat'i bürhanlarla hatta mülhitlere karşı da ispat etmiştir. İnanmayan inkarcılara karşı dahi ispat etmiştir. Yalnız e, mucize-i miracın mukaddimesi, başı olan Beytül Makdis seyahati, yani Kudüs seyahatindeki e, seyahati o sabahleyin ve sabahleyin Kureyş kavmi onları Beytül Makdis'in tarifatını istemesi üzerine hasıl olan bir mucizeyi bahsedeceğiz. Peygamberimiz daha miraca çıkmadan evvel ne yapıyor? Mekke-i Mükerreme'den e, e, Kabe'ye şeye gidiyor. E, Mescid-i Aksa'ya gidiyor, Kudüs'e.
Mescid-i Aksa.
Orada peygamberlere namaz kılıyor. Cebrail Aleyhisselam müezzinlik yapıyor. Peygamberler cemaat, peygamberimiz imam. İşte orada e, orada ondan sonra yolculuğa çıkılıyor. İşte onun neticesinde, onun neticesinde Miraç gecesinin sabahında efendim miracını Kureyş haber verdi. Kureyş tekzip etti. İşte burada çok sıkıldığını söylüyor Peygamberimiz. Çok daraldığını.
Ben diyor şeyin e, o mukaddes şeyin duvarlarına bakmadım.
Mescid-i Aksa'ya.
Mescid-i Aksa'nın duvarlarına bakmadım. Kapılarını saymadım diyor. Bilmiyordum diyor. O kadar da ondan fazla, yani o kadar daraldığımı diyor, e, çok daraldığını hissettim diyor. O arada Cebrail Aleyhisselam tabii ki yetişiyor. Evet, Miraç gecesinin sabahında miracını Kureyş haber verdi. Kureyş tekzip etti, yalanladı. Dediler eğer Beytül Makdis'e gitmiş isen, sen efendim Kudüs'e gitmiş isen Beytül Makdis'in kapılarını ve duvarlarını ve ahvalini bize tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman ediyor ki fekebertu karamen lem akramu ekrub mislehu kattu fecealallahu li beytikel mukaddesi fekeşefel hucube beyni ve beynehu hatta ra'aytuhu fene'imtuhu ve ene ve enenzur ileyh. Yani bu Arapça ibarenin manası şu. Diyor ki, ha altında yazıyor zaten. Yani onların tekziplerinden, yalanlamalarından o kadar sıkı.
Yalanlamalar değil de yani şöyle, tabii onların Araplar ticaret için oraya gidenler gelenler var.
Heh, heh.
Onlar biliyorlar tabii onu. Madem gittin diyorsun diyor. Bu da şurada ne var diyor, onu izah et diye onu şey yapıyorlar diyor.
Onların tekziplerinden, yalanlamalarından ve suallerinden pek çok sıkıldım.
Evet. Evet.
Çok sıkıldım. Hatta öyle bir sıkıntı hiç çekmemişim. Çekmemiştim. Birden Cenab-ı Hak Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de Beytül Makdis'e bakıyorum. Geliyor gözünün önüne Beytül Makdis.
Sinema gibi artık ekran gibi geliyor.
Hemen televizyon ekranında çıkıyor karşısına Allah tarafından. Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de Beytül Makdis'e bakıyorum. Birer birer her şeyi tarif ediyordum. İşte o vakit Kureyş baktılar ki Beytül Makdis'ten doğru ve tam haber veriyor. Allah Allah, bu nasıl iş diyorlar. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Kureyş'e demiş ki, yolda giderken sizin bir kafilenizi gördüm. Kafileniz yarın filan vakitte gelecek. İşte şu saatte, yarın on ikide gelecek mesela. Şu vakitte gelecek dedi. Sonra o vakitte kafileye muntazır kaldılar, beklediler. Kafile bir saat teehhür etmiş. Yani erte, geç kalmış.
Geç kaldı.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ihbarı doğru çıkmak için ehli tahkikin tasdikiyle güneş bir saat tevakkuf etmiş. Güneş tutulmuş bir saat. Kim yapıyor? Allah yapıyor bunları. Ya.
Yani arz onun sözünü, yer onun yeryüzü onun sözünü doğru çıkarmak için vazifesini, seyahatini bir saat tatil etmiştir. Ve o tatili güneşin sükunetiyle göstermiştir. Güneşin sükunetiyle, tutulmasıyla göstermiştir. beş yüz kırk sekiz Kadı İyaz, Şifai Şerif, Suyuti, Darül Münteşire. Şimdi bu imamların, tekrar ediyorum, bırakın böyle uydurma hadis yazmayı. Yahu benim benden olmayan bir sözü benden, benden uyduran cehennemde yerini hazırlasın diyen bir peygamber ümmeti olarak bir alim peygambere nasıl yalan uydurur? Allah'a nasıl yalan uydurur ya? Çatla, kafayı çatlatması lazım. Allah alakası yok yani. Bunların hepsi iki kere iki dört gibi katı bizzat peygamberimizin ağzından çıkmış sözler yani. Evet, evet.
Hocam orada şunu söylemek gerekmiyor mu?
Evet.
Ee, Ehl-i sünnet alimlerimizin hadis kitaplarına itibar edelim. Ama ümmeti ifsad etmek için de hadis uydurulduğuna da bunu da bilmek lazımdır.
Onlar da var tabii. Lülü Mercan, şimdi Diyanet çıkarıyor o kitabı. Lülü Ver, Lülü Ver Mercan isimli bir kitapta o zayıf hadisleri falan çıkarıyor. Kütüb-ü Sitte'de yok böyle bir şey. Altı hadis kitabında, sahih hadis kitaplarında böyle bir şey yok. Yani
Ama bir Müslüman olarak da yani hadis eliyle toplumun ifsad edilebileceğine dair de uyanık da olmak lazım değil mi?
elbette ki, elbette ki o her zaman ama bizim kitaplarımız heh, aynen.
Altı hadis kitabı üstadımızın dediği gibi aynen Allah Resulü'nden işitmiş gibidir.
Aynen, aynen.
Bunu kabul ediyoruz ama bu oyuna da gelmemek lazım.
Aynen bizim için bizim kitaplarımızda Risale-i Nur'da uydurma hadislerden zerre Allah muhafaza hiçbir şey yok. Elhamdülillah. Üstad öyle bir şey yazar mı ya?
Abi uydurma hadis de şey de mesela
Heh.
Zayıf.
e, hocanın birisi camide vaaz ediyormuş. Böyle Ağustos ayında. Demiş ki ey cemaat demiş. Havalar sıcak. Siz de demiş oruç tutuyor musunuz? Demiş ki tozundan balgam oruç tutmaz. Bozmaz. Arkada böyle yarı rahavet dinleyen adamın birisi de tuzundan şalgam oruç tutmaz anlamış. Ertesi günü şalgamı tuzlayıp tuzlayıp ya böyle dedi demiş bu demiş. Ya kardeşim öyle demedim sen yanlış anladın. Şimdi Üstad Hazretleri orada bir olay anlatıyor. Diyor ki Peygamberimize birisi gelmiş demiş e, dünyanın dünyanın neyin üzerinde?
İşte.
Balıkla şeyin üzerinde duruyor demiş.
Öküzü.
Yani bu tip hadisleri yani e, ilim ha cehlin yerine düştüğü an aa hurafeye dönüştü.
İşte il, ilmin elinden diyor. Cehlin eline düştüğü zaman hurafeye dönüşür diyor. Üstad açıklıyor.
Hadislerde bu sıkıntı var.
Yok işte bizim kitaplarımızda öyle bir şey yok elhamdülillah. Çünkü
Cehlin eline düştüğü
Hocam dakikan geçiyor.
evet, bitiriyorum evet.
için sıkıntı var.
İşte Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tek sözünün tasdiki için, Peygamberimizin bir tek sözünün doğru çıkması için koca arz vazifesini terk eder. Koca güneş şahit olur.
Böyle bir zatı tasdik etmeyen ve emrini tutmayanın ne derece bedbaht olduğunu ve onu tasdik edip emrine semi'na ve ata'na, işittik, duyduk, işittik ya Resulallah diyenlerin ne kadar bahtiyar olduklarını anla.
Kabul et.
Elhamdülillahi alel iman vel İslam de. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Evet, tekrar söylüyorum. Şu mübarek peygamberimizin doğum gecesi, doğum efendim olayı bütün insanlığa hayır, huzur ve efendim barış, kardeşlik getirsin. Hayırlara vesile olsun ve mübarek gecemizi hepimiz birlikte inşallah e, salavatla inşallah ne yapalım? Tasdik edelim, uğurlayalım inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elf elf salatın ve elf elf selam aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatın ve elf elf selam aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatın ve elf elf selam aleyke ya mine vahillah. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala.